Mübarek Ramazan-ı Şerif ile ilgili 5 tane hayalimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Birincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim ki Ramazan namazını kılarsa günahları bağışlanır buyuruyor. Alimlerimiz Ramazan namazı ile kastedilenin teravih namazı olduğunu söylüyorlar. Gerek 8, gerek 20, gerekse cemaatle, gerekse tek başına Ramazan ayı boyunca inşallah 30 gün boyunca teravih namazlarını kılmaya gayret edelim. İkincisi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine sahurun öneminden bahsediyor. Sahura kalkmamız gerektiğini söylüyor. Sahura kalktığımızda elimizi yüzümüzü yıkadığımızda buna biraz daha ilave edelim. Kalkmışken abdestimizi alalım ve o güzel seher vaktinde iki rekatlıkta olsa teheccüd namazı kılmaya gayret edelim. Bir diğeri Ramazan-ı Şerif'in vazgeçilmezi mukabeleler. İnşallah camimizde bir mukabeleye dahil olalım. Camilerimizde bazen sabah namazı, bazen ikindi namazından sonra mukabeleler oluyor. Artık günümüz, vaktimiz hangisine uygunsa inşallah bu güzel geleneğe de, bu güzel sünnete de devam edelim. Dördüncü hayalimiz ise camide iftar hayalimiz. Maalesef memleketimizde akşam namazında camilerimiz çok boş kalıyor. Hatta bomboş kalan camilerimize de şahit oluyoruz. Bunun yerine mahalle sakinleriyle beraber camimizde iftarımızı açıp akşam namazını hep birlikte cemaatle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı gibi camide kılıp da sonrasından yemeğe, iftara devam etsek çok güzel olur. İnşallah bu topraklarda bu hayalimizi de en kısa zamanda görebilmek duasıyla. Ve son hayalimiz de elbette ki camideyiz biz olarak 5 vakitte de namazlarımızda camilerimizde olabilmek.